Merhabalar arkadaşlar, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hoca. Bu videoda isim tamlamalarıyla ilgili hızlıca 10 tane soru çözeceğiz. Bu 10 soru içerisinde isim tamlaması nasıl bulunur, isim tamlamasından hangi soru tipleri gelir hepsini göstermiş olacağım size. İsim tamlamalarının hemen arkasından da bir 10 soruluk sıfat tamlaması videosu atacağım. Sıfat tamlamasından sonra da roman ünitesine geçeceğiz ve roman ünitesinden sonra da cümle türleri soru çözüm videosu gelmiş olacak. 10. sınıflarda böyle bir sıralamayla 2 hafta içerisinde bu videoları atmış olacağız diyelim ve sen hazırsan isim tamlamalarına geçelim. Şimdi birinci soruya geçmeden önce şunu hatırlayalım istiyorum. Tamlayan ve tamlanan kavramları. Hocam isim tamlamalarında birinci kısma tamlayan diyorum, ikinci kısma tamlanan diyorum. Bu kavramları bilmeden lütfen soru çözme. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan kısmı, yani birinci kısım her zaman ın, in, un, ün ekini alır. Bunların önüne n harfi de gelebilir. İkinci kısımsa her zaman ı, i, u, ü ekini alır. Bunların önüne yine s harfi gelebilir. Belirtili isim tamlaması. Hocam belirtisizde ne olacak? Birinci kısım ek almayacak. İkinci kısımda ne olacak? Yine bu s, si, su, sü ya da ı, i, u, ü eklerim orada var olacak. Belirtisiz isim tamlaması ne sorusuna cevap verir. Mesela mutfak dolabı. Ne dolabı? Mutfak dolabı. Belirtili isim tamlaması neyin sorusuna cevap verir. Mesela dolabın kapısı. Neyin kapısı? Dolabın kapısı gibi. Şimdi bunlar aklımızdayken birinci soruyu seninle hızlıca okuyalım. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayanı ve tamlananı zamir olan bir isim tamlaması kullanmıştır? Ha hocam ben zamiri nereden bileceğim? Zamiri şu an hatırlamıyorum diyebilirsin. Tamam, bu zaten sana zamiri hatırlatmak için sorulmuş bir soru. Sırf zamir konusuyla tamlama konusunu birleştirmiş ama amaçları sana zamiri hatırlatmak. Sen şimdi isim tamlamasını iyi biliyorsan biz seninle bu sorunun altından da kalkarız, merak etme. Şimdi eğer bir soruda sadece isim tamlaması diyorsa %90 bu isim tamlaması belirtili isim tamlamasıdır. Çünkü bu soruyu yazan arkadaş, soruyu yazan öğretmenleriniz cümle içerisinde belirtili isim tamlamalarını daha kolay kullanabilirler. Hele ki böyle bir soruda, tamlayanı ve tamlananı zamir olan bir soruda belirtili isim tamlaması olacaktır. Peki hocam bana sadece isim tamlaması dediği zaman %90 belirtili isim tamlaması çıkıyorsa o zaman ben şu eki arkadaşlar, bu ın'ın ekini isim tamlaması çözerken mutlak suretle kontrol edeceğim. İlk bakacağım şey her zaman bu ın'ın eki olacak. Eğer belirtili yoksa Belirtisizi arayacağım. O zaman hemen bakalım şu ınlın eki burada hangi cümlelerde var? Hayatımda bu kadar çok lokomotifi bir arada görmedim. Hocam bir de yok. O zaman biri bir eleyelim. Meğer ne çok çeşidi varmış. Hocam 2'de de yok. Eledim. Ben eskiden onların, burada bir ın yakaladım. Onların hepsi. Onların hepsi. Burada hocam belirtili isim tamlaması var. Bu ın ekinin olduğu her yerde mutlak suretle %100 belirtili isim tamlaması var. Tamam mı? Devam edelim. Birbirinin eşi. Hocam burada nin eki var. Bunu da yakaladım. Birbirinin eşi de belirtili isim tamlaması. Üçüncü de iki tane isim tamlaması yakaladım. Dörde bakıyorum. Bir silindir, bir baca, bol bol duman, yüzü simsiyah. İnsanlar ayrıca muntazam aralıkta çıkan gürültülü horultu. Hocam burada da yok, burada da yok. Üçün içerisinde iki tane isim tamlaması varsa o zaman cevabı 3'ü sen korkmadan işaretle. Peki ben sana zamir ne olduğunu söyleyeyim. Onların hepsi. Onlar kişi zamiri, hepsi ne zamiri? Belgisiz zamir. Sana zamiri hatırlatmış isim tamlaması sorusunun üzerinden hemen ikinci soruya geçelim seninle. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi tamlayanı düşmüş isim tamlamasına örnek olamaz? Hocam tamlayanı düşmüş isim tamlaması ne diye soracaksın sen bana. Ben de sana diyeceğim ki tamlayanı düşmüş isim tamlaması derken aslında sana şunu soruyor. Hangisi iyelik eki almıştır? Hangisi iyelik eki almıştır diye soruyor. Yani bu soruyu şöyle silelim burayı. Yukarıdakilerden hangisi iyelik eki almamıştır sorusu bu. Olamaz dediğine göre. Peki hocam iyelik eki nedir? İyelik eki bir ismin sahibini söyler. Sen bana evim dediğin zaman bu nedir? Bu benim evim demektir. Sen bana evin dediğin zaman bu senin evin demektir. Tamam mı? O zaman buradaki benim ve senin sözcüğünün düşmesini tamlayanı düşmüş isim tamlaması olarak adlandırıyor Milli Eğitim Bakanlığı. O zaman ben evim gibi bir sözcük arayacağım. Yani isimlerin sahibinin olup olmadığını kontrol edeceğim. Hemen bakıyorum. Doğuyor ömrüme. Ha ömrüm. Hemen başına yazıyorsun. Kimin ömrü bu? Benim ömrüm. Benim ömrüm diyebiliyorsan burada var. Devam. Bir kuş okşar gibi sen saçlarımı okşarken, bir kuş okşar gibi sen benim saçlarımı okşarken koklarım. E tamam o zaman buraya da benim saçlarım diyebildim mi? Bunu da eliyorum. Geliyorum. Ellerini diyor. Senin ellerini gülleri koklar gibi ben. Bunun başına da senin koyabildin mi? E bunu da ele. Şimdi senin ellerini gülleri diyor. Onun gülleri olması lazım ama bu onunu buraya koyabiliyor muyuz bakalım. Senin ellerini onun gülleri koklar gibi ben. Olmadı hocam. Burada bir saçmalık oldu. Bu demek ki gülleri sözcüğü onu ifade etmiyor. Sahibini ifade etmiyor. Çünkü buradaki ek belirtme hal eki. Bu soru aslında belirtme hal ekiyle İyelik ekini ayırt etme sorusu. Yani ekler ünitesinde de bu karşına çıkacak. Hemen şuna bakıyorum. Avucundan alırım, senin avucundan alırım diyebiliyorum ama onun diyemiyorum burada. Dolayısıyla bu örnek olamaz diyorsun. İşaretliyorsun benimle birlikte. Geçiyoruz seninle yeni bir soruya. Bu dizelerde numaralanmış bölümlerin hangisi isim tamlamasıdır diyor. Bak hangisi isim tamlamasıdır dedi. Hocam yine belirtili belirtisiz zincirleme diye belirtmediyse öncelikli olarak bir ın ekine bakalım, işimiz kolaylaşsın. Taze açmış güller, yumuşak aydınlık, dalların tepesi. In eki var hocam, dalların tepesi. In eki varsa 3 kesin var. Gitti, gitti. Kumruların sesi. In eki varsa hocam kesin var. Yani 4 de var. Gitti. Rüyası ömrümüzün. Ün eki yine burada var mı hocam? Var. Ama adam bunu ters söylemiş. Söylesin. Bu bir şeyi değiştirmez. Ben bu ın, in, un ekini bulduğum an tamlamayı bulmuşum demektir. Rüyası ömrümüzün ne demek hocam? Ömrümüzün rüyası demek. Yani devrik cümle gibi düşün. Adam devrik tamlama yapmış. O zaman bu da var mı? Var. Yani ne olacak? Edirne'yi seninle birlikte işaretleyeceğiz. Peki hocam şu rüyası ömrümüzünü başka hangi şekilde sorabilirler bana? Buna da tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması şeklinde sorabilirler. Normalde ömrümüzün rüyası olacak. Eğer tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş derse bu şekilde devrik cümleye benzeyen isim tamlamasını bulacaksın diyorum. Seninle geçiyoruz hemen dördüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Zincirleme isim tamlaması ne hocam? Zincirleme isim tamlaması iki tane isim tamlamasının birleşmesiyle oluşur. İki tane isim tamlaması birleşirken de sanki üç tane isim birleşiyormuş izlenimi verir. O zaman hocam iki tane isim tamlaması birleşiyorsa genellikle zincirleme isim tamlamalarının içerisinde de belirtili isim tamlaması kullanırlar. Yani belirtisiz de belirtili birleşecek, iki tane isim tamlaması birleşecek, zincirleme isim tamlaması yapacak, üç tane sözcük gibi görünecek. O zaman bu tip sorularda da yine in, ın, in ekine odaklanın. In'ın ekinden bulamıyorsanız daha sonra belirtisizleri arayın. Hocam o zaman hemen bakıyorum. Dünya nüfusunun yarısından fazlası yetersiz besleniyor. Nüfusunun dedim, burada bir buldum. Bu bir dursun. Hemen geçtim. Edebiyat hayat ile ilgili olduğundan bilim ve teknolojiden söz etmelidir. Burada yok hocam. Çoğumuz bilimin tadını çıkarmak için. Bilimin var hocam burada. Bilimin tadı diyor. Sadece elimde şu an iki tane sözcük var. Yani sadece belirtili isim tamlaması var. Şurada da bir tane olması lazım ama yok. Zaten burada da virgül var. Bu şıkkı da eledim hocam. E'ye bakıyorum. Unutulmamalı ki özünü unutan, ondan uzaklaşan kendini kaybeder. Hocam ineki yine yok. Bunu da eledim.
İnsanın diyor hocam, burada bir ın eki buldum. İnsanın ınını görürsem duruyorum. Şimdi arkadaşlar bu ınını bir yere bağlamamız gerekiyor değil mi? Mesela burada bilimin tadı dedik. Hemen yanındakine bağlayabildik. Peki bunu bakalım nereye bağlayabileceğiz? Hemen yanına mı bağlayacağız yoksa buraya mı bağlayacağız? İnsanın insandan. Hocam buraya bağlayamadım bunu. O zaman bunun üstüne bir çarpı at. İnsanın esirgediği. Sen bunu buraya bağladıysan senin belirtili isim tamlamanın tamlayanı burada, tamlananı burada, ikisi arasına sözcük girmiş. Bunu nasıl sorarlar? Tamlayanı ile tamlananı arasına sözcük girmiş isim tamlaması diye sorarlar. O zaman hocam burada sadece belirtili isim tamlaması var. Çünkü insanın sözcüğünü buraya bağlayabildim. Bu araya girmiş. Bu uyanıklık yapmış, araya girmiş. O zaman bunu siliyorum. Bak bunu sildiğim an ne oldu? 3 sözcük gibi görünmeyi de bıraktı. O zaman zincirleme de olamaz hocam. Bunu sildim. Gel bakalım şu nüfusunu nereye bağlayacağız? Nüfusunun yarısı. Hemen buraya bağladım mı hocam? Bağladım. Arada herhangi bir şey yok. Peki şu nüfusu dünyaya bağlayabilecek miyim? Onu deneyelim. Nüfusu dünya. Dünya ek almadıysa hocam burası belirtisiz isim tamlaması olmak zorunda. Neye sorusunu bir soralım. Ne nüfusu? Dünya nüfusu. Oldu hocam. Neyin yarısı? Dünya nüfusunun yarısı. Ha iki tane tamlama iç içe girdi. Üç tane ismi birleştirmiş gibi gösterdi bana. Adana'yı işaretledim, geçtim. Ama soruya odaklanırken hep neyle odaklanıyorum? Nın ekine odaklanıyorum. Öyle çözüyorum. Ha bu çıkmaz hocam. %10 ihtimalle ının ekini kullanmaz. O zaman belirtisiz isim tamlaması arayacağız. Onu da nasıl arayacağımızı göstereceğim İlerideki sorularda. Gel seninle hemen 5'e geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan isim tamlamasının tamlayanı cümle biçimindedir? Bak ne garip bir soru değil mi? Tamlayanı cümle biçimindedir diyor. O zaman şöyle bir şey istiyor benden. Bir de şöyle bir şey istiyor. Burada da diyor cümle yazsın. Tamlayan da cümle yazsın. Şurası da sözcük olsun. O zaman tamlayanı cümle biçiminde olacaksa, şıklarda da cümleler varsa hocam burada iç içe geçmiş bir cümle aramam gerekiyor. Çünkü bunun içerisinde bir cümle olacak. Bu cümle bir isim tamlaması yapacak ama bunu başka bir cümlenin içerisinde söylemek zorunda ki bu şekilde yapabilsin soruyu yazan arkadaş. O zaman şu Denizli şıkkına bakmaya davet ediyorum seni. Hikaye ve ardından ne oldu sorusuna cevaptır. Şurada bir alıntı yapmış mı? Yapmış. Ve ardından ne oldu sorusu. Şurada su ekini gördün mü? Gördün. Ben diğer şeyde ne yazmıştım? Şu kısım şöyle yaptığımız zaman şurası s, si, su, suyu alır ya da ı, i, u, ü alır demiştim. Hocam suyu burada gördüm. Hemen sorumu da soruyorum.
Ne sorusu ve ardından ne oldu sorusu. O zaman bak ilk kısım tamlayan kısımda nın eki yok ve tamlayan kısım tamamen cümle. Nasıl bir cümle? Alıntı cümle. Alıntı cümle olmadan zaten bu soruyu soramayacağına göre sen Denizli'yi işaretleyeceksin. Bunun gibi sorularda da bundan sonra böyle çözeceksin. O zaman hemen 6. soruya geçiyoruz seninle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? Artık tamlayanı düşmüş isim tamlamasının ne olduğunu biliyorsun. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması demek eşittir iyelik eki demek. Yani benim evim, bizim evimiz gibi bir sözcük arayacağım hocam. Hızlıca okuyacağım. İlla benim bizim olmaz değil mi? Benim, senin, onun, bizim, senin, sizlerin, onların. Hepsi olabilir. Ama şöyle bir bakalım hemen hızlıca. Tanzimat şiirinde söyleyişten çok fikir önem kazanmıştır. Yok hocam. Nazımda ve nesirde tasvir. Geçiyorum. Bu şairlerin ikmal ettiği ahenk Şahabettin'de önemli bir yer tutar. Yok hocam. Namık Kemal'deki soyut fikirler Akif'e somut bir şekil almıştır. Yok hocam. Eski edebiyatımız. Edebiyatımız kimin edebiyatı? Bizim edebiyatımız. Bizim eski edebiyatımız. Bizim edebiyatımız diyebiliyorsam hocam. Burada iyelik eki almış sözcük var. Edirne'yi işaretlediğini biliyorum. Gel bakalım benimle hemen 7. soruya geç sen de. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? Hadi o zaman bakalım. İsim tamlaması olmayanı bulacağım hocam. Şimdi ne yapıyorduk biz genellikle? Bir nın ekini hızlıca bir kontrol ediyorduk. Doğru mu? İnsan şimdi 100 yıl önceye kadar daha kısa bir süre içinde dünyayı dolaşabiliyor. Hocam nın eki yok. Tamam dursun. Nın eki yok ama hemen eleme, bekle. Bir gemi kaptanı bulunduğu yeri ancak enlem ve boylamını biliyorsa. Hocam bunda da nın eki yok. O zaman bekle. Bilim tutarlılık ölçütüne bağlı bir sınavı ve yanılma sürecidir. Hocam nın eki bunda da yok. Bekle. Hidrojen tamamen tüketildiğinde güneş de soğuyarak bir demir yığınına dönüşecek. Hocam nın eki yine yok. Bekle. Dünyanın nın eki var hocam. Dünyanın yapısı ve bileşenleri. Dünyanın yapısı ve bileşenleri. Burada nın ekini gördüysem isim tamlaması kesinlikle var. Edirne'yi eledim. Peki hocam. Şunlarda nın eki yoksa isim tamlamasını nasıl bulacağım? Nın eki yoksa bana neyi soruyor? Belirtisiz isim tamlamasını soruyor. Belirtisiz isim tamlamasını sorduğu zaman şu soruya odaklanacağım. Ne sorusu? Ne sorusuna cevap veren yerlerde belirtisiz isim tamlaması var. Mesela bir gemi kaptanı. Ne kaptanı? Gemi kaptanı. Hocam burada var. Bilim tutarlılık ölçütüne. Ne ölçütü? Tutarlılık ölçütü. Hocam burada da var. Ceyhan'ı da sildim.
Hidrojen tamamen tüketildiğinde güneş de soğuyarak bir demir yığınına dönüşecek. Hocam ne yığını? Demir yığını. Burada da var hocam. Ben şimdi ilk baktığım zaman neye sorusunu hangi sözcüğe soracağımı biliyorum. Direkt görüyorum çünkü eklerini görebiliyorum. Sen ama neye sorusunu hangi sözcüğe soracağını böyle cümleyi okuduğunda içinden fark edemiyorsan tek tek sormanda da bir bahis yok. Tek tek sor. Ne şimdi, ne yüz, ne yıl, ne önce, ne göre, ne daha, ne kısa, ne bir, ne süre. Bak cevap alamıyorsun. Gel buraya. Ne gemi cevap alamadım. Ne kaptanı gemi kaptanı cevap aldım. O zaman hocam ne var? Burada var. Bize yoktur dediğine göre Adana'yı işaretle sen de benimle. 8. soruya geçelim. Bu parçada numaralanmış isim tamlamalarının türü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şöyle biraz aşağıya alalım. Sorumuz görünmüyor. Hepsi isim tamlamasıymış. Güzel. Sadece türünü soruyor hocam. O zaman tamam. I'nın ekini alanı belirtili diyebilirim. Hemen bakalım. Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı meşhur eseri. Hocam şu nın ekini benim bir sözcüğe bağlamam lazım. Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik olmaz. Seydi Ali Reis'in adlı olmaz. Seydi Ali Reis'in meşhur olmaz. Seydi Ali Reis'in eseri olur. Bu sözcüğü gelip buna bağladıysan burada belirtili isim tamlaması vardır ve bu belirtili isim tamlamasının arasına sözcükler girmiştir. Tamam mı? Bunlar da genellikle sıfat olur. Bunu da sana şöyle sorar. Tamlayanıyla tamlanan arasına sıfat girmiş isim tamlaması. Araya girmiş sözcükleri eledim. Burada belirtili isim tamlaması var hocam. Zincirleme gitti, zincirleme gitti. Niye şıklara zincirleme koymuş? Orada uzun ya, sen zincirlemeyi işaretle istiyor. Ama sen bunları yer misin? Yemezsin artık. Bunlar gitti. Belirtisiz de gitti. A ve B'de kaldık. O zaman hemen şu ikiye bakalım. Deniz üstü. Ne üstünde? Deniz üstünde hocam. Neye sorusuna cevap verdi. Denizde de ek almadığına göre belirtisiz. Belirtili belirtisiz devam ediyoruz. O zaman dananın kuyruğu sonunda kopacak. Belirtili mi var hocam? Zincirleme mi var? Hemen bakıyorum. Akdeniz'deki büyük zaferlere iştirak eden Türk denizcilerinin ruhunu. Hocam nini buldum. Denizcilerin ruhu diye buraya bağladım. Denizcilerinin önündeki ismim de ne sorusuna cevap verirse elimde zincirleme var demektir. Ne denizcisi bunlar? Türk denizcisi. Türk denizcilerinin ruhu. O zaman burada bir üçlü oluştu mu? Oluştu. O zaman burada ne var? Zincirleme var. İşaretle benimle 9. soruya gel bakalım. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği vardır? Senin en sevmediğin soru tipi. 5 tane uzun uzun bir şeylerden bahsetmiş ve gıcık şeylerden bahsetmiş. Tamlananın düştüğü belirtili isim tamlaması, tamlananın birden fazla olduğu belirtili, tamlayanla tamlananın yer değiştiği belirtili, cümle halinde olan belirtisiz falan diye böyle senin kafanı karıştırıp sorudan kaçmanı istiyor.
Sen bunları gördüğün zaman bu sorudan kaçacaksın. Mesela denemede çıksa, yazılıda çıksa boş bırakacaksın ama bırakma. Gel biz seninle şöyle çözelim bu soruyu. Biz neye odaklanacaktık? Şu nın ekine odaklanmayı seviyorduk isim tamlaması çözerken. Yine odaklanalım bunun ekine. Bir bakalım sonra şıklara bakalım çıkacak mı? Yusuf Razı Bey bana bir gün sen sinema makinesi gibisin demişti. Bu arada burada bir şey gördüm. Makinesi diyor. C var. Ne makinesi? Sinema makinesi. Bu bir cepte dursun. Biz yine nın ekine odaklanalım. Hangisinin örneği vardır diyor. Hakikaten öyleyimdir. 40 senelik olaylar daha dün gibi aklımdadır. Geceleri geçmiş senelerin. Hocam inekini gördüm burada. Senelerin adetleri, senelerin usulleri, senelerin hadiseleri. Yani senelerin sözcüğünü, senelerin adetleri, usulleri, hadiseleri 3 tane sözcüğe bağlayabildim mi? Senelerin dediğine göre, ineki dediğine göre hocam burada belirtili isim tamlaması var. Tamam o zaman şıklara bir bakalım. Tamlananın düştüğü belirtili isim tamlaması. Tamlanan düşmemiş, sen zaten onu buldun. Adana'yı ele. Şimdi yine burada belirtili isim tamlaması var. Burada da belirtili var. Şuraya bakalım. Burada da belirtili isim tamlaması var. O zaman tek tek eleyelim seninle. Tamlayanı ile tamlananı arasına birden fazla sözcüğün girdiği belirtili isim tamlaması. Senelerin adeti diye direkt bağlayabildiysem araya sözcük girmemiş hocam. Cümle halinde diyor belirtisiz isim tamlaması diyor. Cümle halinde belirtisiz isim tamlaması bulmadık seninle bak. Sinema makinesini bulduk. Bunu da eledim. Tamlayanı ile tamlananın yer değiştirdiği belirtili isim tamlaması. Yer değiştirme nasıl oluyordu? Devrik oluyordu. Hocam burada bir devriklik de söz konusu yok. Bunu da sildim. Tamlananın birden fazla olduğu belirtisiz isim tamlaması. Yani diyor ki şurası tamlayansa tamlanan da diyor birden fazla olsun. Şurası 1 olsun, şurası 1, 2, 3, 4 şeklinde gitsin. Tamam hocam, senelerin adetlerini, usullerini, hadiselerini 3 tane sözcüğe bağladım. Bu tarafta işte 1, 2, 3 tane var. O zaman Bursa'yı işaretlersin, çözersin bu soruyu. Peki soruyu nasıl çözdük? Sadece inekine odaklandık. Belirtili isim tamlamasını bulduk. Sonra belirtili isim tamlamasını bulduktan sonra soru kendini çözdü zaten. Senelerin adetleri, usulleri, hadiseleri dedi. 3 tane sözcüğe bağladın. Belirtili isim tamlamasının birden fazla olduğunu işaretledin, geçtin. Tamam mı? Bu soruyu şöyle çözersen yanlış çözersin. A'dan başlayıp yukarıyı kontrol et. B'den başla yukarıyı kontrol et. C'yi oku yukarıyı kontrol et şeklinde çözdüğün için çözemiyorsun sen bu soruları. Sen önce yukarıda bul, ondan sonra uygun olanı şıklarda işaretle bundan sonra. Sana tavsiyem bu. Hadi gel seninle son soruya geçelim o zaman.
Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisi isim tamlamasıdır? O hocam altını çizmiş. Çok güzel. En sevdiğim soru. Son zamanlarda TYT sınavında da bu basitlikte sorular çıkıyor arkadaşlar. Biraz önceki beşli gibi çok böyle seni korkutan değil de altını çiziyor sana, isim tamlamasını bul diyor ya da isim tamlaması değildir diyor. Bu basitlikteki soruları en azından kaçırmanı istemiyorum. Peki hocam hepsinin altını çizmiş, sadece isim tamlaması dediyse bunlardan bir tanesi isim tamlaması. O zaman bunlardan kalanları ne? Bu arkadaşlar isimle sıfat tamlamasını karşılaştırma sorusudur. Yani burada bir tanesi isimse dört tanesi sıfat tamlaması olacak. Peki hocam genellikle isim tamlamasında neyi koyarlar? Genellikle belirtisiz isim tamlaması koyarlar ki sıfata benzediği için. Niye hocam? İlk kısım ek almıyor. Mesela mutfak dolabı dediğin zaman sen mutfak dolabı dedin hemen şöyle. Bak mutfak dolabında ilk kısım ek almıyor. Bir de güzel dolap dedin. Güzel dolap. Yazım çirkin, kusura bakmayın. Güzel dolap. Nasıl dolap? Güzel dolap sıfat. Sıfatta da ayrıntılı anlatacağım bunu sana. Ne dolabı? Mutfak dolabı. Ne sorusuna veren belirtisiz isim tamlaması. Şekil olarak benzediği için belirtisiz isim tamlaması koydu bunların birinin arasına. Dört tanesi sıfat. O zaman bakalım hemen. Ne sorusunu soralım. Ne kilo? Birkaç kilo. Ne insan? Çoğu insan. Ne aşama? Bu aşama. Ne perhiz? Ciddi perhiz. Ne uzmanı? Beslenme uzmanı. Hocam ne uzmanı? Beslenme uzmanı. 5 direkt neye cevap verdi? Çözdüm. Peki sıfatları eliyorum senin için. Kaç kilo? Birkaç kilo. Belgisiz sıfat hocam. Hangi insan? Çoğu insan. Belgisiz sıfat hocam. Ciddi bir perhiz. Nasıl bir perhiz? Niteleme sıfatı hocam. Hangi aşama? Bu aşama belirtme sıfatı hocam. Bunları hatırlamıyorsan sıfat soru çözümünde öğreneceğiz. Sen belirtisizi bulmaya çalış. Ha, bir tanesini belirtili isim tamlaması yaptıysa zaten soru çok basit. Tamam mı? Eğer bu beslenmenin uzmanı olsaydı inekini bulduğunu işaretleyip geçecektin. Ama soruyu biraz zorlaştırmak için belirtisiz verdi. Orada da neye sorusuna cevap vereni bul, işaretle. İsim tamlamalarından birinci yazılıda soru geldiği zaman kaçırma. 10 soruyla isim tamlamalarını bitirdik. Bu videonun hemen arkasına sıfat tamlamaları soru çözümünü eklemiş olacağım. Hoşça kalın, takipte kalın.